Değil. Biz bu yıl sağlığımızı koruyalım ünitesini işlerken bunu daha iyi anladık. Ve gene şu küçücük kafamızda o kadar çok hata bulduk ki ne demek istediğimi anladınız mı bilmem. Yaratılış hatalarından bahsediyorum. Aa, niye öyle yüzüme tuhaf tuhaf bakıyorsunuz? Bu küçücük adam böyle şeylere aklı ermez mi sanıyorsunuz? Beni bağışlayın büyüklerim. Aklım böyle şeyleri öyle güzel erer ki dünyanın çok okumuş, sırtları kambur, gözleri gözlüklü bilginleri gelseler gene benim iddialarımın doğru olmadığını ispatlayamazlar. İşte size bir olay örnek. Şu burun denen nesne yüzümüzün tam ön tarafında yaratılmış. Kimisinin uzun, kimisinin yassı, basık, yayık, tuhaf bir biçimde. Hani ne demişler, göz kızar, dudak kızar, hatasını örter ama ille burun, ille burun. Haydi bunları bir yana bırakalım. Mübarek şey biraz üşüye dursun. Hemen nezle hazırdır. Artık işin yoksa elini pantolonun cebine sok, burnunu sil dur. Hayır efendim hayır, böyle şeyin ne lüzumu var. Burnumuz cebimizde olsaydı da orada kendi kendine temizlenip dursaydı daha doğru olmaz mıydı? <laughs> Bir yanlışlık daha. Ağzımız. Masaya oturduk, yemek yiyeceğiz. Ağızla yemek tabağı arasında bir yıllık mesafe kalıyor. Yine durmadan eliniz bu mesafeye gidip gelip açsın. Hayır efendim hayır, böyle şeye ne lüzum var? Ağzımız karnımızda olsaydı da onun hizasında bulunan masalar çatal ve kaşıkla kaşıklasaydık daha doğru, daha güzel olmaz mıydı? Bir yanlışlık daha. Gözümüz. İki tane olması çok iyi ama yerleri biçimsiz. İkisinin de ön tarafta olmasına ne lüzum var? Bir önde bir arkada olsaydı hem önümüzü hem arkamızı görseydik daha doğru olmaz mıydı? Hepsinden önemlisi kulaklar, kulaklarımız. Bunların ikisi de yüzün yanında kepçe gibi yapışık. Aralarında burun vardır nedir? Öğretmen kızıyor. Niçin derste çalışmadı? Al sana bilgi 0, 0, 0. Öğretmenim bende ne kabahat var? Dinliyorum, çalışıyorum ama yaratılış hataları yüzünden bir kulaktan giriyor, diğerinden çıkıyor. Bu kulakların ikisi de böyle olacağına bir yanda bir yukarıda huni gibi dursaydı, yandan gelenler yukarıda kalsaydı daha doğru olmaz mıydı? Hem böylece öğrenilenler yanda hiç beynin içinde kalır, hiç unutulmazdı. Siz söyleyin büyüklerim, nasıl haklı değil miyim? Ah, bana bıraksalardı da bu Tanrı'nın bu hatalarını öyle güzel düzeltirdim ki hem o zaman insanlar birbirine daha çok benzer, güzel çirkin kavramı olmazdı. Güzel güzelliğiyle gururlanmaz, çirkinler de üzülmezdi, öyle değil mi? Öğretmen öğrenci.